Bak Fifi, bugün bir büyük balık yakalamaya kararlıyım. Bu oltayla nehirin en büyük balığını bile yakalarım.
Tabii ki şekerpare. Bu maceraya seninle birlikte katılmaktan mutluluk duyarım. Ama sakın unutma, balıkların da bir hikayesi vardır. Belki de onunla sohbet etmek istersin önce.
Evet, haklısın Fifi. Balıkla sohbet etmek fikri harika. Belki de ona nehirin en ünlü balığı olduğunu söyleyebilirim.
Tabii tabii. Umarım balık seninle karşılaşınca gözlerine bir şimşek çakmaz da kaçmaz. Eğer kaçarsa seni kovalamak için benden daha hızlı bir şey yoktur.
Haha, çok komiksin Fifi. Ama biliyorsun, bu sefer başarılı olacağız.
Tabii ki seninle her maceraya atılmak çok eğlenceli oluyor şekerpare. Bir de bu seferki balık yakalama macerasını videoda izlemeyi düşün. Çocuklar bayılacak. Ama önce balığın da bir fikri olmalı, değil mi?
Evet, bu macera kesinlikle unutulmaz olacak. Çocuklar bizi izlerken çok eğlenecekler. Balığın fikrini sormayı unutmayacağım Fifi. Belki de onun da bize anlatacak çok ilginç bir hikayesi vardır.